Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün Alan Wake'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnsan diyor ne çabuk dördüncü bölüm oldu diye. Ee, en son biliyorsunuz artık kendimize bir arkadaş da bulmuştuk. Beyefendi e, muhtemel kız arkadaşımızı kaçıran kişiydi ama yine de emin olamamıştık. Onu takip ediyorduk. Ufak bir e, hırgür çıktıktan sonra kendisi düştü. Biz de yine silahımızı vesaire elimize alaraktan av tüfeğimi yerim. Silahımızı vesaire elimize alaraktan aksiyona devam ediyoruz. Geçen bölüm çok güzel bir şey keşfettim. Ee, eğer yaratıkların üzerindeki karanlığı fenerle yok edip shotgun'la vurursanız tek atıyor. Alt patlar yine her zamanki gibi üç vuruyor. Kafa, göğüs, bacak fark etmiyor. Şimdi ben nereden geldim, nereye gidiyordum? Şöyle aşağıda bir yol var. Bir bakayım, hatırlayamadım çünkü şu an. Aşağı mı iniyorduk abi? Buradan mı geldik böyle yoksa bu tarafa mı gideceğiz? Sanki böyleydi, emin olamadım. Dün akşam oynadım gerçi oyunu ama. Böyle gibi gözüküyor, okey.
I had heard the plane fall.
Hmm.
It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine.
Baksanıza etrafta o siyah şeylerin parçaları da var. Ve burada secret bir şey de var. Bu tarafı gösteriyor. Bulabilir miyiz acaba? Siyah şeyleri yaksam mı yakmasam mı, bir işe yarıyor mu yaramıyor mu tam emin değilim onlardan ama. Sanki bir tuzağa gidiyormuşum hissiyatıyla hareket ediyorum şu an. Niye bilmiyorum. Hmm. Yukarıyı gösteriyor. Okey. Buradan ilerleyebiliyor muyum oraya? Hmm. Güzel. Ne çıktı abi içinden? Fişek mi? Steam Achievement'ı da aldık o arada. Vallahi nereden baksan iyi. Uçak kazasının hakikaten burada ne işi var o da sorulacak bir soru. Ben hala şeyin şüphesindeyim. Bu yaşadıklarını zihninde mi yaşıyor? Hani sonuçta arkadaş şimdi dedi ki camdan gördüm dışarıdaki o neydi falan. Aslında öyle bir telefon konuşması yaşanmamış bile olabilir. O yüzden muallakta kalmıyor değilim yani ben de. Burada bir fight olacak. Olsun bakalım. Hadi kardeşim hadi. Tamam. Hadi bakalım.
Üç atış. Onun standartı hiç bozulmuyor. Gerçi o arada darbeyi yemeseydim daha tatlı olurdu ama arkadan kaç kişi geldiğini görmedim. Dur bir öndekini çıkartayım moduyla hareket etmiştim. Gel. Oo gene mi ya? Tüh be. Tam dönmüştüm ama olmadı. Peki, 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 peki. Hadi gelin bakalım. Şöyle kendimi taşa doğru saklıyorum ki. Bir tane daha vardı derken. Arkadan. Bir saniye bekletiyorum canım seni. Okey. İlk kısım tamam. Hemen mermileri dolduralım. Arkamdan iki tane birden geliyor. Okey. Şşş, sakin ol. Başka var mı? Galiba yok. Okey. Şurada kendimizi bir güven altına alalım abi. Etrafta zaten çok fazla şey var. Sis mis hareket bir şeyler var böyle. Mermilerimizi dolduralım. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Şuradan ışığın olduğu tarafa doğru ilerleyelim. Burada bir fight daha çıkar. Bir tane daha çıkacak müsait alan var. Aslında oradaki ışık kapanır mı ya? Hiç fight'e girmeden mermi yakmadan koşsam mı ki? Gerçi çok fazla mesafe var. Koşarsam çok bir işime yaramaz gibi. Hop, dodge'layamadım. Birazcık mermi doldurayım, öldüreceğim seni. Güzel. Bu arada daha önce de bahsettim. İlk bölümleri izlemeyen varsa diye tekrar söyleyeyim. Ee, feneri sürekli doldurmak zorunda değilsiniz. Eğer beklerseniz kendi kendine de doluyor. Bu tarafta bir şey yok. Çıkalım bakalım yukarı. Ama fight sırasında hani kullanmak için mecburi dolduruyorsunuz. Şimdiye kadar pil çok fazla sıkıntı yaşatmadı bize. Açıkçası mermim bitti ama pilim hiç bitmedi.
Ben boşuna mı atladım o kadar? Boşuna atlamışım. Peki. Ne oluyor lan? Hem şuna değmişim. Okey, bunlar zarar veriyor mu diyordum. Demek ki değince zarar veriyormuş abi. Yürüyeceğim alanlardan temizlemeye çalışacağım özellikle. Şimdi yukarı çıkarsam ne oluyor? Hmm. Peki şu aşağıya bakayım. Ondan sonra oradan devam edeceğim. Güzel. Şu temizleme kısmı birazcık vakit kaybediyor ama taslak sayfası varmış. Başka da bir şey yokmuş. Zaten her türlü yukarı çıkacakmışım. Okey. Keşke burada da saldırmaya çalışan birileri olsa. Evin içinde çok güzel olur aslında. Değirmenin içinde daha doğrusu. Karakterin zıplaması falan çok şüpheli ya. Her an böyle düşecekmiş hissiyatıyla. Düzgün zıplayamıyor yani. <laughs> Geri geldim ben buraya. Ha şurada bir merdiven var, okey. Onu görmemiştim. Etrafta şöyle bir baktığımda çok fazla bizlik bir şey yok gibi ama. Okey. Arkamdan yıkılır mı acaba burası? The darkness wears her face. Okey. Hmm. Öncelikle ben buradan çıkmam. Arka tarafım gayet sağlamlı benim çünkü. Büyük olanlar biraz uzun sürüyor ölmeleri. Onun yanında bir yancı gelir diye bilerek yaptım bunu. Hasar yemek istemedim açıkçası.
Av tüfeği geldi. Güzel. Bayağı da bir av tüfeği mermim oldu ama. Peki. Evet, çok fazla karanlık. Şurada bir acil durum şeyi var. Burada bir fight çıkar mı? Biraz ileride çıkar muhtemelen. Burada direkt çıkmaz da. Tüh be. O kadar geldim böyle karanlıkta köşede hani belki bir şey çıkartırım buradan gibisinden ama çıkmadı. Büyüklerden mi bu da? Hmm, büyüklerden. Hadi be abi. Nice. Güzel. Tamamdır. Allah iyi hasar almadan atlattık burayı. Yukarıda gayet ışıklı bir alan var. Bu saatten sonra sanki bir şey çıkmaz gibi ama şurayı bir görmek lazım. Altı patlar mermisi. Güzel. Hmm. Peki. Anladım. Ne diyorsun? Ben oraya gelmeden önce yapsaydın ya şu hareketi pezevenk. Oo, bir de yancısı var onun. Hayır. Kardeş sal beni. Hmm.
Okey. Şimdi. Güzel. Başlangıçta çok hasar yedik ama gene iyi toparladık sayılır yani. Biraz da malzeme kullanmak zorunda kaldım. Ama bu kadar yanaştığımda bir şey çıkacağını beklemedim açıkçası. Çok öngörülebilir bir bölüm değildi orası. Okey. Artık tamam herhalde ya.
Barry?
Veranda kuşlarla kaplı. Bağırsaklarını benim üzerime boşaltacaklar.
Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.
Ekranda bir titreme var, fark ettiniz mi? Hmm, hakikaten kuşlar var. Gerçi benim etrafımda da var kuşlardan. Burada bir fight çıkabilir.
I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods.
Tamam, Barry'e ulaşırız. Problem yok. Sen kendine bak önce de. Barry geride kalsın yani.
I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus.
Okey. O zaman anahtar nerededir? Buradadır. Kendi kendine hareket etmedi. Hop. Önce bayanlar tarafına girelim. Av tüfeği mermisi. Burası zaten kapalı. Giyinme odası gibi bir şey herhalde burası. Tamam. Bir de diğer tarafa bakalım hemen. Men's room. Burada ışık yanıp söndüğüne göre bir şey çıkma ihtimali acaba.
A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own.
Kendi hikayelerini gösterip gösterip duruyor aslında ama tam tahmin ettiğim gibi içeriden çıktı.
You can create it, shape it, change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing.
Güzel.
The characters have to.
Bu gene hareket etmez ha. Allah Allah, hala saldıran bir şey yok, çok enteresan. Kardeş kilidi açar mısın? Teşekkür ederim. Yani.
Hmm, sağ tıkla bunlara da şey yapabiliyorum. Okey. Hop, burası değilmiş. Şuradan şöyle döndürebilirsem okey, güzel. Araç biraz küçük gibi olduğu için. <laughs> Hmm. Neyse artık çarptık bir kere. Bak bak nasıl drift atıyor bak, hop. <laughs> Araç kullanımı çok başarılı değil ama tatlı gene de. Nereden abi? Buraya zaten gelmiştik değil mi? Evet. Burası geldiğimiz o noktaydı. Tamam kardeşim, geri vitese de bastım, tamam. Tamam bak ışıkları da açtım, tamam. Anlaşıldı. Buradan. Ne oluyor abi? Oha, silahlara bak.
The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing.
Bu kadar silah vermesi enteresan yalnız. Hoppa. Bir tane daha vardı. Gel gel. Şşt, sakin ol şampiyon. Ha sen büyüklerdensin. Ben senin büyük olduğunu fark etmedim. Güzel. Üç tane mermisi kalmış peki. Oo. Danke.
It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife?
Mantıklı açıklama.
Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that.
I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week.
It's not done.
I need a week.
Two days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon.
Oha, kuşlara bak.
You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, uh, get me?
Yes, yes, I, I get you.
Oha.
Barry had talked about birds over the phone.
Şimdi... Hmm. Pekala abi, bunlar bana saldırır mı? Kesin saldırır.
Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird.
Şunu ilk önce bir açalım. Güzel. Oh!
Both of them. Al, make them go away, please.
Var mı başka?
Maybe this horrible situation because I'm not allergic to birds.
Takibi çok zor ya şu an. Verandaya girmeyi deneyeyim bakayım.
Achoo! Oh, crap.
Belki geldikleri yönü görebilirim diyeceğim ama tek tek de saldırıyor piç kuruları. Var mı lan başka? Güzel, bunlar kendi salaklıklarına yandılar. Artık bitti ama tamam.
Barry, you can open the door now. They're gone.
Hah, benim silah da bitmişti, iyi oldu. Geldim Bericim, geldim. Dur şu fişekleri alalım abi. Hiçbir şeyim de kalmamış bu arada. Ön tarafı kapatmış zaten Beri. Tamam, arka taraftan muhtemel alacak bizi içeri. İçeride zaten gözüküyor. Kapıyı da açmış adam. <laughs> O kadar kurgu yapıyorum üzerinde. İki heyecan bırakmadın.
Hey, Al. I'm... I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man.
Ya. Dert olsun sana kardeş.
I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description.
Barry Alice'i kaçıran adamla uyuşan birilerini soruşturması için kasabaya yolladı. Yerel gazetenin arşivlerinden aratacaktı.
He'd go through the archives of the local paper.
Ben de kaybolan ada ve kulübe hakkında bir şeyler öğrenebilirdi.
Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared.
Bilmiyorum. Öğrenebilir miydi dersin?
The man wanted a manuscript.
Adam bir taslak istedi.
I had to try to write him one to get Alice back.
Alice'i geri almak için ona bir tane yazmalıydım.
Yazamıyor ki.
For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper.
Pekala.
Barry Wheeler speaking.
This is Rose.
Rose?
I found Mister Wake's pages.
Oh, <laughs> you sweet, brilliant girl.
Could you and Mister Wake come get them? I live in the trailer park outside the town.
We'll be there in less than an hour.
Huu.
Bye now.
See you soon.
Kızın sesi tuhaftı.
Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the Oh Dear.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Good girl.
Hmm. Karavan Parkı'nın en ucundaki ev.
Come here. Pretty please, can you tell me where I am?
Müzikler gayet başarılı, gayet güzel. Çok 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 tatlı.
Won't you say something?
Peki bakalım.
Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped.
Alan, please help me.
Alice?
You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again.
I can't tell anyone except my agent Barry.
Damn it, Barry, they'll kill her!
You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head.
Hı hı.
The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes.
It happened just the way it was on that page. So dark.
I have found only a few scattered pages.
I want the entire manuscript.
The deadline is in two days.
I found Mister Wake's pages.
Good girl.
Bu siyahlı hatun kim acaba ya?
How the hell did she get her hands on the manuscript anyway?
I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around.
Hmm.
Yeah.
Mister Wake, it's Sheriff Breaker. We have an F B I agent here, Agent Nightingale.
F B I?
Nightingale.
He's anxious.
Nightingale. <laughs>
You'd better come to the station.
Okay, I'll be right over, Sheriff.
Alright, alright, alright.
Let's make this quick, huh?
Peki. Ee, o zaman ben burada dördüncü bölümün sonuna geliyorum.
Help you folks?
Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın. Ben Herawler Wildrunner. Hepiniz hoşça kalın.